Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle Ikea'yı gezeceğiz. Bakalım neler var neler yok. İndirimli ürünler var. Şöyle kenarları goldlu. Yeni gelmiş. Evet, sizlerle Ikea'yı gezelim, turlayalım. Evet, gezimize devam edebiliriz. Tea light mumlar var. Kokulu. Şöyle 99 liraya düşmüş. 150 liradan. Çok iyi. Alınır. Şöyle sarkıt bir lamba var. Bunun fiyatı da 2400 liraymış. Bu da yeni cam. Alt kısmında şöyle çekeyim sizlere. Görüntüsü de şöyle şık duruyor. Bir de şöyle abajur var. Şu şekilde. Bunun fiyatını da göstereyim sizlere. Bu da 3199 liraymış. Bu da şık duruyor. Şöyle vitrinlerin üzerine, başuçlarına çok güzel. Şimdi şöyle koltukların olduğu kısma geldim. Şöyle yukarıda üçlü bir kanepe var. 28.999 lira. Yeni gelmiş. Kumaşı böyle kadife gibi duruyor ama keten gibi de duruyor. Çekeyim sizlere. Şu da L olanı, L koltuk olanı. Bu da yeniymiş. Bu da 40.999 lira. Şöyle duruyor. Şöyle dik de duruyor. Arkası şu şekilde yatıyor. Aynı zamanda. Ve şöyle sehpası 1100 liraymış. Şöyle L koltukların olduğu kısım. Şöyle uzanma koltuğu var 16.000 lira. Yine şöyle kadife bir koltuk var. 27.000 lira. Ve şöyle ikili bir koltuk var. Bu da kumaşı keten gibi ama yumuşak bir kumaş. Bu da 29.199 liraymış. Şu ikilisi, şu da üçlüsü. Şu şekilde şöyle sehpa var. Sehpamız da ne kadarmış? 5300 liraymış şu şekilde. Evet.
Şöyle genel bir çekim yapayım sizler için. İhtiyacı olanlar bakabilirler. Şu şekilde şöyle. Arkada yine şöyle sandıklı bir puf var. Bunun fiyatı da 8.899 liraymış. Yine şöyle bir koltuk var. Bu da yeni galiba. Bunu ilk defa görüyorum ben. Yeni yazmıyor ama ben yeni görüyorum. Şu şekilde. Bu da 40.000 lira. 39.999 lira. Şu şekilde. Yine böyle aynı kumaşın koyu renkte olanı ve L olanı var. Şu şekilde. Şöyle. Bunun fiyatı nerede yazıyor? Evet, bu da 53.000 liraya. 52.999 liraymış. Şöyle yeni bir koltuk gelmiş. Bu da 17.000 lira. 16.999 lira. Şöyle arkada var bir koltuk yine. 6.000 liraymış. Onun yanındakini daha önce çekmiştim sizlere. 12.000 lira. Bir de şöyle bir koltuk var. Tekli koltuk. Bu da 18.000 liraymış. Şöyle minderli. Asırlardan. Evet, şimdi yeniler arasına geldim. Yeni koltuk var. Şu şekilde tek kişilik. Kot kumaşından. Şöyle yatak oluyor. Aynı zamanda açıldığı zaman şu şekilde. Yeri dar olanlar için bence ideal bir çözüm olabilir. Şu şekilde yukarıda. Böyle tekli bir koltuk. Ama aynı zamanda yatak olan bir koltuk. Yeri dar olanlar için değerlendirilebilir. 11.000 lirada fiyatı var. Bence makul. Şöyle duvara hasırlarla süslemişler. Şu şekilde sizlere de fikir olsun. Bir de şöyle lambalar var. Şu şekilde 1300 liraymış tanesi. Bir de şu var. Siyah olan da 1100 liraymış. Ahşap şamdanlar indirime girmiş. 379'a düşmüş 500 liradan. Şimdi sizlere fikir olsun. Şu mumlar da 100 liraya düşmüş. Yeni gelenler arasında şöyle ikili kase seti var. Şöyle. Bunlar metal kaseler. Şu şekilde 1000 liraymış. Yine şöyle vazolar var. Bunları daha önce çekmiş miydim hatırlamıyorum ama şöyle güzel değişik. Şu şekilde. Bu 1500 liraymış. Bu da 1000 liraymış. Bu da yeşili.
Yine şöyle fener var. Bu da 1100 liraymış. Yine şöyle bir vazo var. 749 liraymış. Şöyle bir vazo var. Bu vazo da 500 liraymış. Şöyle bir tabak var. Şu şekilde cam. Bu da 1100 liraymış. Şöyle iki kapaklı bir dolap var. Şu şekilde. Bu da yeni gelmiş. 14.499 liraya da kilitli. Dosyalarınızı falan koyacağınız. Açılmıyor. Bu kilitli bir dolap. Şu şekilde uzaktan da çekeyim size. Şöyle bir dolap. Evet, şöyle bir açılan masa var. İndirimdeymiş bu masada. 11.500'den 7.999'a düşüyor. Yani 8.000'e düşüyor. İhtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz şu şekilde. Evet, yine şöyle bir indirimde 1400'e düşmüş 2300 liradan. Şöyle bir sandalye var metal. Şu şekilde. Metal değilmiş, plastik. Şu kısmı plastik. Şöyle oturma minderi var. Ayakları metal. Şık. Bunun fiyatı 1400'e düşüyor. Şu masa da 3000'e düşmüş. Fiyatı. Yeni sandalyeler arasında şöyle bir sandalye daha var. Bu da 1400 liraymış. Şöyle ahşap alt kısmı, ayakları metal. Şu arkası da, evet, burası da metal. Güzel, 1400 lira. Şöyle bir vitrin var. Çok şık duruyor. Bunun fiyatı da 29.880 liraymış. Şöyle camlı. Güzel duruyor. Yine yeni sandalyeler arasında şöyle bir sandalye var. 4800 liraymış bu. Şöyle aynısı. Yukarıda da vardı. Şöyle size fikir olsun diye çekiyorum. Yine şöyle bir masa var. Bu da yeniler arasında. Bunun fiyatı da 7300 lira. Onun sandalyeleri var yine. Bu da plastik sandalye. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bu da 1300 liraymış. Şu kısmı plastik. Oturma yeri de plastik. Şöyle arkası ve oturma kısmı plastik. Şeyleri metal. Ayakları. Bu şekilde. Sandalyeler arasında şöyle haziranlı bir sandalye gördüm. Oturma kısmı deri, kumaş. Meşe rattanmış. Bunun fiyatı da 7800 liraya ama çok şık duruyor.
Yine şöyle bir sandalye var. Bu da 8300 liraymış. Servis arabası var. Bu şekilde 9500 lira. Masa yeni olan masa. Zaten sandalyelerini çekmiştim şu şekilde. Şu sandalyeyle de kombinleyebilirsiniz. Bu sandalyeyle de 18.999 liraymış masanın fiyatı şu şekilde. Şık güzel bir masa. Evet, şimdi şöyle bir düzenleyici var. Şu şekilde şöyle dönüyor. Şu şekilde şöyle. Şöyle ileri geri gidiyor. Yine şöyle döndürüyorsunuz. Yine böyle ileri geri gidiyor. Şu şekilde. 1500 liraymış. Şöyle dolap içlerinde kullanılabilecek güzel bir düzenleyici. Şöyle şu muhafaza kutu şu şekilde 209'dan 149'a düşmüş. İndirime girmiş. Bir de şurada aksesuar askısı var. Ahşap beyaz. Bu da 439 liradan 249'a düşmüş. Şu şekilde. Komodinler var. Şöyle yeşil komodin var. 5500 lira. Şöyle katlı bir komodin var. Şu şekilde. Bu da 3999 lira. Şu daha geniş. 4999 lira. Şöyle hasır sepetle 5500 lira. Bunu daha önce çekmiş olabilirim ama şimdi görünce tekrar çekmek istedim. Şu yeşilli olan çok tatlı. Şu şekilde sizlere de fikir olsun. Yine şöyle indirimli komodin var. Şöyle 2000 liradan. Bu 1700'e düşmüş. Şu şekilde şöyle alt kısmı camlı, üstünde rafı var. Bir de şöyle siyah. Bu da 799 liraya. Şu şekilde metal kenarları var, raflı. Ve şöyle klasik bir komodin var siyah. 1300 lira. Yine şöyle raf var 1000 lira. Şu 3500 lira. Şu şekilde. Şu karşıda da diğer komodinler var. Şu şekilde nevresim ve yastık kılıfı var. Kalpli şu şekilde 899 lira düşmüş. Bayağı uygun fiyatı. Şöyle var bir de. Bu da 649 liraya. Bu da nevresim ve yastık kılıfıymış şu şekilde. Gayet uygun, tek kişilik bunlar. Çok desenli olanı var. Şurada.
Çok tatlı çocuklar için. Bu da 800 lira fiyatı. Şöyle yeşil olan var, kedili. Evet, şöyle bir komodin var, çekmeceli. Bu da 11.000 liradan 8.000'e düşmüş fiyatı. Aynen. Şöyle bir masa aynası var şu şekilde. Bu da 629 liradan 500'e düşmüş. Yani şu klasik makyaj masası var. Bu da 2800 liraya düşmüş. 3300 liradan. Evet, şöyle bulaşık fırçası var. Şu şekilde. 25 liraya düşmüş. Şu klasik bezleri Ikea'nın. Bunlar da 44 lira. 44,99 lira. Leğenler var. Şu kırmızı olan 100 liraymış. Yok, 169 liraymış. Şu 199 lira. Şu şöyle ikilisi 129 lira. Bunu söyledim galiba 129 lira diye. Şimdi şöyle çocuklarımız için var. 149'a düşmüş 219 liradan. Bir de şöyle var. Bu da 449 liraymış. Fırın kapları var. Bunlar yeni gelmiş herhalde. Yeni gördüm. Bunun fiyatı şöyle şurada yazıyor. 499 liraya. Şu dikdörtgen olan fırın kabı var yine. Siyah boyalı bu 729 lira. Bir küçüğü var 600 lira. Şunun fiyatı iyi, yuvarlak olan. 500'e güzelmiş. Bir de şöyle çırpma teli varmış. Şu şekilde. Bu da 259 liraymış. Bir de şöyle spatulalar var. 250 liraya. Şöyle ikili olarak. Şu küçük kart kabı 179 liraymış. Şu fırın pişirme kağıdı var. 279 lira. Bu da hamur açma. Bu da pişirme kağıdıymış. Bu 479 liraymış. Şu şekilde. Yine şöyle ikili fırın kapları var. Bir küçük bir büyük boyu olan. Tabii ikilisi 779 liraya. Bunun fiyatı bayağı uygunmuş. Şu şekilde göstereyim. Yine şöyle ikili var. Bu da fırın kabıymış. Çok şık duruyor. Bu da 1600 liraymış. Şöyle ufak fırın kapları var yine, tencereler. Bu da 749 liraymış tanesi. Yine şöyle kek kalıbı var. Kelepçeli. Bu da 600 liraymış. Şu şekilde. Şöyle var yine metal. 500 liraya.
Yine şöyle bir kek kalıbı var. Bu da 1000 liraymış. Tepsi varmış. Bu da 549 liraya. Güzelmiş. Yine şöyle kek kalıbı var. 729 liradan 549'a düşmüş. Şu şekilde. Şöyle. Ve şöyle un teli varmış. Un elemek için. Şu şekilde 359 liraymış. Bir de pasta yapmak için yine bu kelepçelerden var. Şu şekilde. Bu da 400 liraymış. Yine böyle muffin kapları var. Silikonlu. Şu şekilde. 309 lira. Yine şöyle tel var. 399 liraymış. Şöyle ikili, üçlü. Şurada gösteriyor. Şu şekilde. Bu da ne kadarmış? 1300 liraymış. Şöyle üçlü tencere seti diyor. 1300 liraya. Şu şekilde. Güzelmiş. Şöyle kaseler var. Bunlar yine 40 liraya düşmüş. Çok uygun.
Yazdım marka. Çay yaparsan 18 parça.
Şurada
1300 lira. Güzel 1300 lira.
bıçak ve çatal kaşık seti diyor.
1200 lira.
429 liraya şöyle
16 parça ama bu 24 parça.
dörder parçalık.
24 parça yemek kaşığı takımı diyeyim bakayım.
429 liraymış şu çatal kaşık bıçak seti. Takımı ve 2300 liradan 1500 liraya düşmüş. Evet, 8'li olarak takım bu. Şu şekilde 1500 liraya düşmüş. 2300 liradan. 8 tane servis tabağı, 8 tane kahvaltı tabağı ve 8 tane çubuğu tabağı var. Çorba tabağı ya da sulu yemek tabağı diyebiliriz. Bu şekilde çilen kılıfı var. 169 liradan 119 liraya düşmüş. Bunun da fiyatı iyiydi. Şöyle kırlent kılıfı diyor. Şöyle çizgili olan 109 liraya düşmüş. 149 liradan. Evet, burada çeşitli yastık kılıfları mevcut. Şunlar yeniymiş. 699 liraymış. Dikdörtgen şeklinde. Altında yine var. Şöyle desenli var, kalpli, işlemeli. Bu da 699 liraya düşmüş. 1000 liradan. Şu yeni olanlar şunlar. Kışlık bir kumaşı var bunların. Yastık kılıflarının olduğu kısma geldim. Şu şekilde. Şunlar 249'a düşmüş. 350 liradan. Şunlar yeniymiş. Şöyle keten dokusu var. 219 liraymış. Brown rengi.
Şöyle grililer var. 219'a var. 649'a var. Şöyle desenli var. Bu da 199 liraymış. Şöyle renkli desenli. Şöyle ay şeklinde bir yastık var. Çok şeker, çok tatlı. 399 liraymış. Şöyle çocuk odaları için çok şekerler. Renklerine göre kırlent kılıfları var. Şu da indirimdeymiş. 199 liraya düşmüş. Şu şekilde şöyle. Bir de şurada var. 119'a düşmüş şöyle kareli. Şallar var koltuklar için. Şöyle müslinden var. Şöyle polar gibi, bu da 279'a düşmüş. Bu da 279'a düşmüş. Bu müslin olan ne kadarmış? Bu 1000 liraymış müslin olan. 150'ye 200'müş. Yani tek kişilik bir yatağa da serilebilir. Şöyle el havlularının olduğu kısma geldim. 40 liraymış. Şöyle el havluları. Bayağı da büyük. Şöyle göstereyim. Düştü. Bayağı bir büyük. Şu şekilde göstereyim. El yüz havlusu olarak da kullanılabilir. 40 liraymış. Esnek çamaşır sepetlerinin olduğu kısma geldim. Şimdi mavisi var, yeşili var. Şu şekilde olanı var. Şöyle yeşili. 239 liraymış. Şunlar 379 lira. Şöyle renkli olanlar. Evet, şöyle halıların olduğu kısma geldim. Burada şöyle desenli bir halı var. Bu 2200 liradan 2000'e düşmüş. 200 lira bir indirim olmuş. Yine şöyle şeyle tüylü bir halı. Bu da 1700'e düşmüş. 2800 liradan. Şunlar yeniymiş. Bu da 2000 liraymış. Şöyle desenli bir halı. Şöyle sizlere çekeyim. Şöyle yeşilli, mavili desenli bir halı. 2800 liraya. 3500 liraya. Bunun ebatı bayağı büyük. Şu 1000 liraymış. Bu böyle kilim gibi bir dokusu var. Evet, şu tarafına doğru kilim gibi olanlar var.
Şöyle halılar da var. Şöyle şu halı 3300 liraymış. Yine şöyle hatırlı halılar var. 2700 lira. Şu indirimdeymiş. 1300 lira. 1300'e düşmüş. Şu şekilde. Yeşilli şey var. Yine şöyle siyah bir halı var. Bu da 1700'e düşmüş. Burada yine yeni bir halı var. Bu da 172 yeşil bir halı. Bu da 3300 lira. Şurada şöyle desenli halılar var. Şöyle kilimler var. Evet, şöyle yine bir düz dokuma halı diyor. Bu 700 liraymış. 1100 liradan düşmüş. Yine şurada halılar var. Sizlere de fikir olsun. Şu karşıda klasik halılar var. 4500'e şöyle gri tonlu. Bakalım nasılmış. Normal klasik eski tarz halı. 4500 lira. Yine şöyle kilim gibi olan ince dokulu bir halı var. Şöyle ince. 2000 liraymış o da. Başka neler var? Şöyle gri halılar var yine. Şu şekilde. Şöyle büyük olanı 3300 liraymış. Yine şöyle ince kilim gibi olanlar var. Şöyle mesela kırmızısı var, yeşili var. Bu da 1100 liraymış. Şimdi yine şuradan şöyle halılar. Şöyle lacivert halılar var. Güzel. Şu indirime girmiş. 1600'e düşmüş. 2300 liradan. 3 taksidi varmış. Evet, şöyle sizlere çekeyim. Şu şekilde. Karşıdaki halı 5500 liradan 4000 liraya düşmüş. Grili, kremli bir tonu var. Şöyle yeşilli halılar. Bardakta kokulu mumlar varmış. 200 liraymış. Tabak. Şöyle sepet var. 500'e düşmüş 700 liradan. Yine şöyle ahşap tabak var. 279 liraymış. 279 liraymış.
Güzel bir tarçın gibi kokusu var bunun. Güzel. Yine şöyle kahveli galiba. Bu da yeni. Evet, kahve kokuluymuş. Şöyle kavanozlu. 849 lira. 649 lira. Şöyle üçlü mum seti var. Şu renklerde. 449 liraymış. Yine bardakta olan mumlar var. Şimdi şöyle çiçekler var. Bunlar 80 liradan tanesi 60 liraya düşmüş. Şu rengi de var. Şu rengi çok güzelmiş. Şurada dal 200 liraymış bu dalda.
Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.